Merhaba, ben Claudius. Bugün konuşmak istediğim konu aslında kafamdaki bir sorun olan paralel evren var mı? Önce Wikipedia'dan paralel evrenin tanımına bakalım. Çoklu evren veya çoklu kainat, İngilizcesi multiverse, birbirinden farklı gözlemlenebilir evrenlerin hipotezsel toplamıdır. Teleskop ile gözlemleyebildiğimiz bilinen evren yaklaşık 93 milyar ışık yılı genişliğindedir. Ancak bu evren farazi çoklu evrenin çok küçük bir kısmına tekabül eder. Çoklu evren sonlu ve sonsuz var olan muhtemel evrenlerin hipotezsel bütünü olup bu evrenler var olan her şeyi bütün mekan, zaman, madde ve enerji ile birlikte fizik kanunları ve fiziki değişimleri kapsar. Bu evrenlere alternatif evrenler ya da paralel evrenler de denir. Peki böyle bir şey mümkün müdür? Bize en yakın galaksi Andromeda galaksisi ve bizden yaklaşık 2.2 milyon ışık yılı uzaklığında. Bir ışık yılı yaklaşık 9 trilyon kilometre. Şimdi siz hesaplayın, 2.2 milyon ışık yılı yolu almak için kaç bin yıl yol alacağız? Işık hızında hareket eden bir sistem icat edebilsek bile bu yolu kat etmek yıllar sürecektir. Ki ışık hızına erişmek imkansız deniyor şu anki fizik dünyasında. Şu anda bırakın galaksiler arasında yolculuğu, kendi yıldız sistemimiz içerisinde bile dışına çıkamıyoruz. Kendi yıldız sistemimizin içinde Satürn'ün uydusu olan Titan'a araç gönderme planları var. Ve bunun içinde 20 küsür yıllardan bahsediliyor. Yani düşün, Güneş sisteminden çıkamıyoruz. Ama benim dediğim Güneş sistemi değil, galaksiler arası, yani Samanyolu'ndan çıkma. Yani ne kadar şu an, tabii şu an için ne kadar imkansız olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Hadi kendi yıldız sistemimizden çıkabildik. Samanyolu içindeki milyarlarca yıldıza bile ulaşamıyoruz. Bunu şu yüzden söylüyorum. Yıldızlar arası yolculuk bile şu an için imkansız iken galaksiler arası yolculuk sadece Yusuf Güney gibi rüyalar aleminde olabilecek bir şeydir. Hubble teleskobu ile yapılan gözlemlerle şu an için 100 milyar civarında galaksi var. Bu bilgi değişebilir ama azalmaz, daha da artabilir. Şimdi burada bir virgül koyalım. Başka bir konudan kısaca bahsedip iki konuyu kafamdaki soru olacak şekilde birbirine bağlayacağım. Biliyorum çok alakası olacak ama. Kalu bela nedir? Hemen açıp tanımına bakalım ki eksik bilgi vermiş olmayayım. Okuyorum.
Allah dünyayı ve içindeki varlıkları yaratmadan evvel öncelikle gelmiş ve gelecek bütün insanların ruhlarını yaratmıştır. Bunları ruhlar alemi denilen bir alemde bir araya getirmiştir. Daha sonra hepsini birden huzurunda toplayarak kendilerine hitaben "Ben sizin Rabbiniz değil miyim?" diye sormuştur. Ruhlar da "Evet, sen bizim Rabbimizsin" diye cevap vermişlerdir. Ancak sana ibadet eder, senden yardım dileriz demişlerdir. İşte bu konuşmanın vuku bulduğu zamana kalu bela denir. Allah daha sonra insan ruhunun bu sözünde ne derece samimi ve doğru olduğunu ortaya çıkarmak için şu dünyayı bir imtihan yeri olarak yaratmıştır. Ve her bir ruhu ayrı bir bedene yerleştirerek onları belli zaman aralıklarıyla şu imtihan meydanına göndermiştir. Başka bir açı daha kazanmak için Kur'an'dan bir ayet okuyacağım şimdi de. Bakara 155'te ki ayetin mealini okumak istiyorum. Sizi mutlaka korkuyla, açlıkla, sahip olduğunuz mallarınızın bir kısmını eksiltmekle ya da telef etmekle, can kaybına uğratmakla veya sakatlığa maruz bırakmakla, mahsulünüzü afete uğratmakla, kıtlıkla imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele. Biliyorum konu çok alakasız yerlere gitti şu an. Bu bilgileri verdim çünkü beynimi ufaktan kemiren bir soruyu sormadan sizlere zemin hazırlamak istedim. Ya bu her galakside bizden bir tane daha varsa? Milyonlarca benliğimiz var, milyonlarca benliğimiz ve bu benliklerin her biri farklı şartlarda ise, kimisi zengin, kimisi fakir, kimisi çok çekici, kimisi çok itici, kimisi mevki sahibi, kimisi alt sınıf, kimisi Hristiyan dünyasında doğmuş, kimisi Hindistan'da, kimisi Afrika'da açlık içinde yaşarken kimisi Avrupa'da zevk sefa sürüyor. Ama hepsi bizsek, yani Allah'ın huzuruna çıktığımızda benim şartlarım kötüydü deme şansımız elimizden alınacaksa, Allah bir benliğe milyonlarca farklı imkanı vererek sınıyorsa ve bunların hepsinin amelleri toplanıp ortalaması alınacaksa ve ahiret günü geldiğinde bize şu söylenirse, biz sana her imkanı verdik ve sen o her imkanında da kötüydün ya da o her imkanında da sabrettin denilecekse, buna inanmıyorum. Yani bunu söylüyorum diye inandığım varsayımı çıkmasın. Ama bu soru aklıma geliyor ve bunu düşünmeye başlıyorum sürekli. Aklımda bu sorun var. Sizin düşünceleriniz nedir? Bu fikrim hakkında yorumlarınızı merak ediyorum. Hoşça kalın, esen kalın.